Aras, bana bir numaralı kelimenin harflerini söyler misin?
Tamam.
Söyle.
M, A, L,
Evet.
T.
Evet. Peki beş numaralı kelimenin harflerini söyle.
Beş. Burada tabii.
Evet.
M, A, I,
U, U.
L,
Evet. Şimdi on numaralı kelimenin.
O, H,
Evet.
U, T, U.
Hı. Harikasın. Şimdi on üç. on üç numaralı.
On üç. Bu mu?
Hayır, on üç.
Şu.
Evet.
O, T, U, L, L.
R. Evet. Orada ne yazıyor biliyor musun?
Ne?
Otur.
Ot.